Evet, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte evde pratik humus yapacağız. İsterseniz malzeme listemizle birlikte başlayalım. 1 su bardağı haşlanmış, kabukları alınmış nohutumuz, yarım limon suyumuz, yarım çay bardağı tahinimiz, 1 su bardağı, 1 çay bardağı suyumuz, 3 diş sarımsağımız, tuz, kimyon, birkaç yemek kaşığı da zeytinyağı ilave edeceğiz. İsterseniz yapım aşamasına başlayabiliriz. Blenderımıza haşlamış olduğumuz nohutlarımızı öncelikle koyuyoruz. Evet. İçerisine de biraz yarım su bardağı kadar da suyumuzu katıyoruz ki nohutlarımız kolayca ezilebilsin. Evet, arada bir de kontrol edelim şöyle. Çünkü nohut ezildikçe kıvam alan, kıvamı artan, yoğunlaşan bir malzeme. O yüzden sık sık az az su ilave ederek onun istediğimiz kıvama gelmesini sağlayabiliriz. Evet. Krem kıvamını almasına yardımcı olacağız. Evet, şimdi humusumuz, daha doğrusu nohutlarımız artık iyice de kıvamını aldı. Şöyle size de gösterebilirim. Tam bir krem kıvamını aldı. Bu aşamada içerisine önce tahinimizi ekliyoruz. Gördüğünüz gibi.
Çok dök.
Evet.
Anne.
Efendim, bize oğlumuz da eşlik ediyor bugün.
Çok döktüm. Değil mi?
Evet, döktük anneciğim. Birlikte humus yapıyoruz. Tahinimizi döktük. Limon suyumuzu ekliyoruz.
Suyumuz hazır değil mi?
Evet, limon suyumuz da hazır. 3 diş.
Bir de normal suyu da hazır.
Evet, 3 diş sarımsağımızı da atıyoruz içerisine.
Bekliyor orada.
Biraz tuzumuzu Gördüğünüz gibi, değil mi Poyraz'cığım? Biraz tuzumuzu ekliyoruz.
Evet. Bunu da.
Biraz da içerisine şöyle bir tatlı kaşığı kadar da kimyonumuzu ekliyoruz. Çünkü humusa asıl lezzet veren kimyondur. Kimyonumuzu bol tutuyoruz aslında. Şimdi kontrollü bir şekilde
Ben yapacağım. Birlikte yapalım ama. Birlikte.
yapıyoruz. Evet. Oğlum da minik elleri bize eşlik etmiş oldu böylelikle. Evet. Şöyle bir bakalım. Evet, humusumuz istediğimiz kıvama ulaştı.
Anne bitiyor.
Evet, bitiyor, az kaldı. Bu aşamada içerisine 2-3 yemek kaşığı kadar zeytinyağımızı ilave ediyoruz. Şöyle göstereyim.
Ben dökeceğim.
Anneciğim sen şimdilik bana bakabilirsin.
Tamam. Senin işin bittikten sonra ondan ben de dökeceğim.
Tabii ki sonrasında sen de yaparsın. Tamam mı anneciğim?
Şimdi karıştırabiliriz. Ben karıştırdım.
Evet. Şimdi karıştırma zamanı. Karıştır anneciğim. Karıştır anneciğim. Tamamdır.
Şimdi çıkartalım.
Humusumuz. Evet, humusumuz artık çok güzel bir kıvam aldı. Hatta şöyle de gösterebiliriz akışkanlığını. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir kıvam aldı.
Olmadı ki.
Şimdi sunumuyla birlikte karşınıza çık.
Ben dökebilir miyim?
Tabii ki sen dökebilirsin. Şimdi sunumunu yapalım, tamam mı Poyraz'cığım?
Tamam.
Görüşmek.
Bu bir.
Evet, humusumuzu yaptık. Hazır hale geldi. Servisimize hazır. Humusumuzu tabağımıza koyduktan sonra üstüne bol sızma zeytinyağı gezdiriyoruz. İsterseniz pastırmayla, isterseniz pastırmasız, nasıl arzu ederseniz servis edebilirsiniz. Yapanlara afiyet olsun, ellerinize sağlık.